Evet, kaleci kaleci ismi neydi ya? Yiğit galiba. Evet, Yiğit'ti. Ünlü kaleci Yiğit ve takım burada. Faul yapmadan. Evet, çok akıllıca bir hareket. Aferin. Evet, Ayaz'dan güzel hareketler. Faul yapmıyoruz çocuklar. Evet, faul yapmamaya dikkat ediyorsunuz. Evet, harika. Salih'ten güzel bir kurtarış. Evet, Yusuf'tan harika bir pas. Kuzey geliyor. Evet, Kuzey pas verdi. Ama biraz hızlıydı galiba. Batu'yu düşünerek biraz daha dikkatli ver. Yavaş ver yani. Evet, Yusuf'tan harika bir top kapış. Çok iyi. Çok iyi. Aferin Yiğit. Evet, Eymen aldı topu. Evet, güzel. Faul yapmayın. Çocuklar, birbirinize kötü davranmıyorsunuz.
Emrullah, kırıldı korna.
Faul olduğu zaman hemen duruyorsunuz.
Kırıldı kornanız.
Evet, Eymen'den güzel bir kapış. Bakalım. Evet, pası da güzel. Mesut. Bakalım. Üç kişiyle baş edebilecek mi? Evet, Kuzey aldı. Harika bir pas verdi. Salih ne yapacak bakalım.
Atar Emrullah.
Salih ne yapacak? Evet, Eymen kaptırdı. Evet, evet, çok iyi. Faul yapmıyorsun Batu. Batu faul yapmadan. Aferin. Çok güzel. Aferin Batu. Evet, Yiğit tekrar kurtardı. Yiğit tekrar kurtardı. Bu çocuk nereden geldi? Efsane bir çocuk. Bütün bütün şutları kurtarıyor. Nazar değebilir. Evet. Nazar değmesin, bir tane ye. Kuzey güzel bir gol attı. Ani bir atak. Mesut kaçırdı. Evet, kenarda ağlayan bir çocuk var, ona bakalım. Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Kornam kırıldı.
E kırılsın, korna bu. Kırılır, bir daha alırsın. Üzülme sen. Kaç lira kornalar?
Mavi para.
He?
Mavi.
Mavi para, yeşil para mı? Tamam, yeni korna alırsın, bir şey olmaz. Tamam, ben alırım sana, tamam.
Tamam, maçtan sonra kornanı ben alırım. Üzülme, tamam mı? He, ama ağlama bak, alacağım ben sana. Evet, çocuk düştü, kornasını kırdı bisikletle. Evet, maça dönelim tekrar. Evet çocuklar, unutmayın, faul yapmıyoruz. En güzel oyunumuzu oynuyoruz ama faul yapmadan oynuyoruz. Dostluk yoksa kazanan da yoktur. Bunu biliyorsunuz. Kardeşçe harika bir maç çıkarın. Hadi bakayım. Sakince. Evet, güzel. Evet, Eymen'e bir pas geldi. Defans durdurmaya çalışıyor. Evet, Eymen'den güzel bir gol. <laughs> Aferin. Bu ilk gol değil mi çocuklar?
Ha, e, yok ikinci gol.
iki sıfır mı?
Yok, bir bir şu an Musa abi.
bir bir mi? Tamam. Evet, Yiğit az önce Kuzey'den gol yemişti, doğru. Evet, durum bir bir.
Yakın gel, yakın, yakın gel.
Evet, bu arkadaşın adı neydi? Ha, bunun. Kadir'di. Evet, Kadir. altı numara Kadir. Evet, Kuzey'de top. Emrullah. Eymen iyi misin? E, Eymen sağlamdır, ona bir şey olmaz. Kadir ne yapacak merak ediyorum. Evet, Kadir geçti. Aferin Kadir. Evet.
Ama hangisi bir daha sana.
Kaleyi tutsa muhte- muhtemelen gol olurdu. Evet. Güzel şuttu ama isabet sorunu var. Onu düzeltmen lazım. Daha isabetli vuruşlar bekliyorum. Mesut ne yapacak? Evet. Maalesef sahamız delik deşik her tarafı. Olsun. Buna da şükür.
Hepinize merhaba.
Çocuklar beş olunca dinlenme molası verelim. Hava sıcak olduğu için. beşte dinlenelim.
Kaç kaç?
Evet. E, en küçük oyuncumuzun adı neydi?
Muhammed Emin.
Muhammed Emin miydi? Evet, kardeşimin adı.
Evet, Batu aldı. Batu gülümse bakayım. Batu gülümse bakayım. <laughs> Ha şöyle. Çocuklar maçın başında da ortasında da sonunda da hep gülümseyin. Yani asla agresif olmayın. Evet, süper bir vuruş be. Direkte olsa mükemmel bir vuruş. Aferin Batu. Az kaldı gol oluyordu. Batu sert vuruyor gerçekten. Oyunu da güzel. Defansı da güzel. Sadece nezaketi bırakmadığı müddetçe çok iyi bir futbolcu olur ondan. Aferin Kadir. Olsun, çok güzel. Çocuklar bireysel kabiliyetlerinizi göstermeye bakın. Hem pasınız hem çalımınız hepsi içinde olsun. Evet, güzel. Güzel. Kuzey'den güzel bir gol. Aferin Kuzey. Pas da güzeldi tabii o mesafeden. Asisti yapan kimdi? Batu'ydu galiba. Evet. Kadir ve Eymen kapışması. Evet, Muhammed Emin de koşturuyor. Hadi be. doksana giriyordu az kalsın. Hala Eymen pes etmedi. Mesut'a pas düşündü. Faul yapmadan devam edin. Hadi bakayım. Güzel, güzel. Mücadeleye devam. Aferin. Evet, sakin. Evet. Çok hızlı. Kendini zor durdurdu. <laughs> Evet. Eymen ve Muhammed Emin kapışması. Eymen kazandı. O mesafeden tutturabilecek mi? Evet. Ayağına oturmadı. Eymen, daha isabetli vuruşlar bekliyorum bak. Hadi bakayım, ayar, ayaklarına bir ayar çek. Evet. Harika bir vuruş. Karşısında tabii Yiğit gibi bir kaleci olunca yemez. Ayaz da çok iyi bir oyuncu. Evet. Evet. Batu çok güzel koruma yaptı. Evet, bu arada okul taşınıyor. Gazi Osman Paşa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Evet, taşınıyor.
Kes ya. Mustafa abi golü niye göstermedi?
Kanka göremedim ya. Tekrarlar mısınız lütfen? <laughs> Evet, güzel bir golü göremedim ya. Öbür tarafı çekiyordum.
Evet. İki, sen iki gol yedin mi yoksa üç mü yedin? O zaman doğru. üç ikidir. üç bir mi? üç bir mi üç iki mi? İki tane attım, attınız mı ki? Sorarız.
Bir üstünden aşıktım.
Şey, sizinki üç de onlarınki kaç?
Onlar onlar bir attı.
Ben de bir hatırlıyorum da sorarız. Ah be. Güzel, güzeldi, güzeldi. Tutsa kaleyi goldü. Evet, biri Kuzey'i durdursun. Heh. Beşte devre, onda bitiyor. Güzel, aferin. Hadi bakayım. Mes- Mesut, Mesut boş galiba. Hadi. Aferin. Evet bak paslaşınca oluyor. Siz Ayaz'ı da böyle ekip halinde üçünüz gitseniz çok goller atarsınız. Üç kişi Ayaz, Mesut ve Eymen birlikte gidin. Aferin, güzel geçtin. Sakin, faul yapmadan, tamam mı? Evet, düşürdün. Düştü kanka, düştü.
Bay bay.
Yok yok, azıcık taktın yani, tamam mı?
Vuruyor ne arkadan ya?
Tamam, azıcık taktın, o kadar olur.
Allah Allah.
Abi yüzün gülsün. Yüzün gülsün bakayım. Üzülmek yok.
Tuttu bile ya.
Tamam, tamam mı? Güzeldi, mücadelen güzeldi. Normal şartlarda faul olmayabilir de burada faul.
Musa abi tutunuyor mu hala vurmaya çalışıyor.
Tamam, topa vuruyordu. Ha?
Musa abi nasıl arka arkaya tutuyor?
Tam tam bu gol değil işte. Tamam çocuklar.
Hayır dedin ya normal şeyler faul.
Yok, büyük sahalarda mesela A takım top oynuyor olsa.
Normalde ben böyle tutuyorum, arkadan vurmaya çalışıyorum. Yani ters düştüm.
Hmm, tamam. Neyse videoda izleriz.
Mustafa abi.
Evet.
Siz parayı vereceksiniz. Bizden
Aferin Yiğit.
taktıracağız mı?
Hı?
Siz parayı vereceksiniz, biz de taktıracağız mı?
Evet. Evet, sana korna alacağız.
Tamam. Siz bize parayı verin, biz taktıracağız.
Olur. Olur. Evet, güzel verdi. Ve güzel şut. Tabii kaleyi tutmasa da şut güzel.
Şey Yiğit, iyi misin? Eli acımış Yiğit'in. Bir kaleci değiştirek mi?
Ben varım Mustafa abi şu an. O gelene kadar ben kaleciyim.
Sen biraz iyileşene kadar kaleciliği şey yapsın, Ayaz yapsın. Evet. Batu'nun sert şutları oluyor.
Mustafa abi ondan değil ya. Şurada topu vurarken şurama geldi ya.
Hmm. Evet. Hadi bakayım.
Hemen geçiyorum onları.
Evet. Heh? Kurallara uymayanı çıkartabilirsin.
Yarı sahadan mı?
Az
Direkt her şeyi yiyor sonra Batu. Batu. Ya aynen ya.
sana kim bilerek kim bilerek yiyor diyorsa eee, ona sarı kart. Evet. Bilerek yiyor diyene sarı kart vereceğim.
Geldi geldi.
Hiç kimse bilerek yemez.
Hadi beyler üç üç hadi. Mustafa abi üç üç oldu.
Ha?
üç üç oldu.
üç üç. Güzel. Evet. Neyi unutmuyoruz çocuklar maç boyunca? Önce karde önce kardeşiz, sonra rakip.
Mesut geldi.
Bir maçta dostluk yoksa kazanan da yoktur. Bunları hiç unutmayın. Bak iki takım da tam denk. Çok güzel goller atıyorsunuz. Evet. Kuzeyden şanssızlık. <laughs> Hadi. Oo, Kadir'den mükemmel kurtarış. Mesut acele etmedin mi? Biraz daha yaklaşıp vurabilirdin. Evet. Güzel, güzel. O kadar olsun. <laughs> Evet. Faul yapmadan da durdurabiliriz. Bunu unutmayın. Ben de gördüm. Evet. Ayağına vurdu. üç üç. Beraberlik. Biz çoğaldık. Muhtemelen onda değil de yedide bitireceğim. Çünkü büyükler çoğaldı. Hadi o zaman gol atın bakayım biraz. Aa, Eymen şov yapmaya kalktığı için top kaybetti ama geri aldı. Mesut'u görecek mi? Kaleye mi çekecek? Oradan gol yemez benim bildiğim Yiğit. Evet, top dışarı gitti. Gençler hoş geldiniz. Maç yaparız mı? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane büyük var. İyi, dokuz büyük. Birkaç tane de küçük alırız. Kurallara uymuyorsa Kad- şey e, Muhammed Emin, kaptanın kurallarına uy. Evet, bu gol atılınca bu gol atılınca devre oluyor. <laughs> Bu gol atılınca devre. üç üç durum. Niye gol atmakta böyle zorlanıyorsunuz? Özellikle karşı tarafın kalecisi o kadar iyi mi? Hadi burası iyi de orası iyi mi? Aa şimdi o Kadir'e yani. Ha Muhammed işe yaradı. Mesut gidip atması lazım onu. Becermesi lazım ya. Tamam. Evet dört. Evet su molası. Su molası veriyoruz. Evet ikinci yarıda görüşmek üzere.